Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve Cengiz'le beraber futbol challenge yapacağız arkadaşlar. Arkada Cengiz var, birazdan çağıracağım ancak ondan önce arkadaşlar sizlere bu videoyu anlatayım ben biraz. Dediğim gibi arkadaşlar futbol challenge, işte penaltı challenge, frikik challenge, sonra crossbar vurma, bu tarz challenge'lar yapacağız. Şimdi Cengiz gelsin. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyi, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugün Cengiz'le beraber challenge'lar yapacağız. Birazdan video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayan varsa abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Bunu da sizler için atıyorum gençler.
Oy! Allah
Tam 90'a. Kaçırdın kaçırdın.
Geldi.
Kaçırdım. Yes! Arkadaşlar merak etmeyin. 8 senedir arkadaşım. En iyi ben tanıyorum. Yeneceğim yani, merak etmeyin.
Oo!
Yes! Yok lan.
Atmam lazım ya.
Atmam lazım. Değil mi?
Atarsam 2-1 olacak, inşallah atarım ya. Bazen böyle sağ tutuyorum, atamıyorum.
Hadi oğlum.
Enner Valencia. Enner.
Ender bu! Alta! Alta!
Sen şey sandın, Enner ne ya? Oraya atarsın olmadı.
Bana gel. Tamam mı?
Mbappe.
Mbappe! Mbappe!
Yeah!
Ya!
O bak. Normalde penaltı kaçırmam burada videodayız da şimdi. Olmuyor ya valla.
Vay ya.
Neymar. Neymar.
Neymar! <laughs> Normalde bak hiç kaçırmayız ha.
Ya ne diyorsun?
Bam!
Geçiyor penaltı.
Gel. Gel kaçıralım.
Sana ne?
Kaçırdın gel. Tamam. Ama artık değiliz. Öyle.
Yes! Atarsam kaç kaç? 4-3 mü?
Yes be!
Ya atarsam ben atarsam bitiyor. İlk kim başladı?
Arkadaşlar buna çok avans verdim. Sıktı artık, atayım.
İlk kim başladı?
Ben. Eyvah. Ya! Ya! Abi yapma.
4-3. 4-3 yendik.
Oğlum. Nasıl?
Son penaltıyı atacağım, 4-3. Mesela bu çocuk dün yaklaşık bir 30-35 bir tane gol attı. Şimdi de penaltı kaçırıyor. İşte video böyle bir şey. Ronaldo! Cristiano! Nasıl unuttum ama. <laughs>
Lütfen.
Arkadaşlar penaltıyı ben kazandım. Şimdi crossbar'a mı geçiyoruz? Türkiye mi?
Crossbar.
Şimdi crossbar'a geçiyoruz arkadaşlar. Durum 1-0 oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi crossbar challenge'a geçtik. Şu beyaz çizgiden ceza sahası dışından vuracağız. Beşer tane vuracağız, bakalım ne olacak. İlk vuruşuma geçiyorum arkadaşlar.
Gel.
Oradan bana kötü diyor, şimdi izleyin.
Haydi oğlum Burak, kaçırdın. O sana vurdu bak buradayım.
Aa!
Aferin Burak.
Psikolojik baskı yapıyor abi.
Bir vurdun oğlum, hadi gol.
İkinci vuruş arkadaşlar.
Atamıyor. Ay.
Değdi mi?
Değmedi valla. Gelme buraya haydi.
Aynen aynen.
Gelme buraya gel. Yes. 3. Bak bunu ayak diyorlar. Ama onda yok. Olur herhalde ya.
Tabii efendim.
Burak direkt gol. Evet. 4.
Şükür ya.
Aa. Kaçırdı.
Ah ya.
Ses geldi mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, ikinci yarışmayı da Cengiz kazandı challenge'ı, crossbar challenge'ı. Şimdi son challenge, free kick challenge. Geçelim bakalım. Kazanan artık zaten 1-1 durum 2-1 olacak.
Arkadaşlar en iyi olduğum şey rahatta kalın. Bende.
Hadi bakalım, hadi geçelim.
Geliyorum. Bu daha bir.
Al. Vallahi biliyordum ya.
2 oldu.
Ha.
3 tane hadi.
Gel Altay.
Cristiano Ronaldo. Cristiano. Affediyor. Frikikte. Vermeyeceğim diyor. Vuramadım ya.
Aha. Şey vuruş yapma ya.
Ronaldo. 4'te kaç? Bir dakika, kaçta kaç?
Bilmiyorum ki.
5'te 4.
Oha.
5'te 4. Arkadaşlar 5'te 4 yaptım bakalım. O zaman en fazla bir tane ve iki tane atacak. Hadi Cengiz'in tarafına geçelim.
Yavaş. Yavaş. Gol. Gol abi içeride ya. Hey. İçeride tutuyor arkadaşlar valla. Oğlum top nereye gitti? <laughs> Kapıdan çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şovun sonuna geldik ve kazanan ben oldum tabii ki. Sen ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar zaten gelmeden önce biraz bileğim benim burkuktu. Hani destek ayağımı çok koyamadım.
Aynen kanka.
Neyse sağlık olsun, gelecekse kardeşimden gelsin. Sıkıntı yok yani.
Ama güzel, cidden güzel. Ben keyif aldım ya. Ben cidden bu YouTube videosundan keyif aldım yani.
Keyif, evet arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sen daha atayım ya şuradan. Dur. Bak öğreteyim kanka. Bak kanka. Öğren. Güzel. İşte bana vermiyor. Hemen o kadar deli oluyor.